Herkese merhaba, ben Dilay Buse Yıldız ve kanalıma hoş geldiniz. Dünkü yüklediğim videodan sonra, vlogdan sonra çok dediğim yani 7 kişi örgü örerken de video atmamı istemiş. Ama şu anda internetim arızalı. Yani bu videoyu yükleyene kadar muhtemelen arızam gitmiş olur. Ama işte örgü örerken video izleyecektim. Yani film falan izleyecektim. Ama maalesef bu mümkün olmadı. İnternet kesinlikle açmadı. Ben de bari örgü örerken video çekeyim dedim. Biraz da küçük işletmemi nasıl yaptığım, hani küçük işletme olayımın ne olduğundan bahsedeyim. Ben 2020 yılının yazında liseden mezun olduğum gibi yani ve reşit olduğum gibi küçük işletme açtım. Zaten yaklaşık böyle 5-6 yaşımdan beri de resim, böyle el sanatları, heykel falan o tür şeylerle ilgileniyordum. Ben de küçük işletme açtım. Aslında bu küçük işletmemin temel amacı tişörtler üzerine baskı yapmaktı. Ama dediğim gibi ben sadece resimle ilgilendiğim için bu tür şeyler başka türlü bunları farklı bir işte tişörttür, baskıdır, nakıştır falan bilmedi, yani anlamadığım için o tür ticari şeyleri bu yattı. Yani nasıl desem birkaç defa başka yerlerde baskı denedim tabii ki ama istediğim gibi olmadı baskı. Ondan sonra zaten ilk senemde de üniversiteyi kazanamayınca, yani istediğim yeri kazanamayınca yani tekrar hazırlandığım için zaten şey yapamadım. İşte benim mezun senemde bana böyle birkaç tane resim iş teklifi geldi. Yani resim çizmem için. Ben de hani mecburen reddetmek zorunda kaldım. Hani çünkü hani gerçekten hem psikolojik açıdan hem de vakit açısından hiç kaldırabilecek durumda değildim. Bu arada aynı zamanda 2020 Kasım ayında örgü örmeye başladım. Hani babaannem öğretti, annem öğretti örgüyü. Ben de başladım, hani örüyordum. Ondan sonra hatta o kadar örüyordum ki hani annem dershanemi aradı. Hani bu kız ders çalışmıyor, örgü örüyor diye. Bana örgü yasaklandı üniversiteyi kazanana kadar. İşte örgü örmeyi bıraktım. Ondan sonra keza örgüyü ben hani böyle satmak olarak yapmıyordum. Bu arada küçük işletmemde duruyordu. Ondan sonra bir işte 2021 yani bu yaz geldi. Sınav bitti. Ben bir daha küçük işletmeye geri döndüm. Bu sefer işte hem çizim yapıyordum. Hani dijital çizim yapıyordum. Bez çantalar için tasarım yapıyordum. Tişörtler için de yapıyordum ama hani tişört işine çok bulaşmamaya çalıştım. Hani çünkü gerçekten anlamıyordum. Bez çantalarla aram daha iyiydi. Hani öyle de anlaşmalı olduğum bir yer vardı zaten. Ondan sonra çizime devam ettim. Ondan sonra Eminönü'nden boncuk seti falan aldım ki boncuklarım hala duruyor. Boncuk ördüm. Boncukları ördüm. Orada bayağı bir yayılmamı sağladı. Yani bayağı sipariş aldım.
Ondan sonra şu anda karantinada olduğum için siparişleri hiçbir şekilde ulaştıramam, söyleyeyim. Hala gecikmiş siparişler var, farkındayım. Gerçekten özür dilerim. Ondan sonra üniversiteyi kazandım işte. Okul açıldı. İşte hazırlık sınavı falan derken okuldaki arkadaşlarımla tanıştık işte. Örgü örüyordum ben sürekli. Hani hala örgü örüyordum. İşte üniversite kazandıktan sonra örgü örmeye devam ettim. Ondan sonra işte hani herkes bana da örer misin diye sorunca dedim hani örerim ama hani hepinizin ipleriyle başa çıkmam hani maddi açıdan asla yok. Siz iplerinizi alın, ben size örerim. İşte ondan sonra hani birkaç kişi ya olur mu öyle şey, hani bunları sat sen falan diye benim aklıma girdi. Ben de böyle örgülerimi, ördüğüm şeyleri satmaya başladım. Şu anda işte Instagram hesabımdan hem çizim satıyorum. Bu arada hani çizim derken evet tişörtlere falan baskı yapma işini bıraktım ama tuval satıyorum. Çizim yani yaptığım tuvalleri satıyorum. Bunun dışında çizdiğim o bu küçük tablo şeklindeki nasıl desem çerçeveye konulan boyutlardaki çizimlerimi satıyorum. Veya hani başka türde dijital çizimlerimi satıyorum. Bunlar için tabii ki bana DM'den de veya altta yorum kutusundan da ulaşabilirsiniz. İşte yani şu anda da zaten satmaya başlama sebebim olan arkadaşımın 3. siparişini örüyorum. Önce o karantinadaydı. Şimdi ben karantinaya girdim. Öyle bir türlü ulaştıramadım siparişini ama gördüğünüz gibi örüyorum. Damla güvende atkın. İşte dediğim gibi hani ki ama mesela ben başladığım zaman iplerin fiyatları gerçekten uygundu ve ben de hani çok çok uyguna satabiliyordum yaptığım şeyleri. Ama şimdi ipler yaklaşık ben aldığımın 2,5 katı kadar zamlandı. Ve bu da tabii ki hani örgü fiyatlarına yansıdı. Çünkü hani ben bunu sıfırdan kendim yapıyorum tamamen ve hani aynı zamanda okuyorum ve tamamen el emeği yani kesinlikle tamamen benim yaptığım şey ki keza görüyorsunuz. Ki artık profesyonelleştim zaten gözüm kapalı da örebiliyorum. Bakmadan da örebiliyorum. Hani artık bayağı hani fix oldu benim için. Ve hani gerçekten insanı rahatlatan bir şey. Hani gerçekten kafayı aşırı boşaltıyor. Ve hani odaklanmayı sağlıyor. Mesela hani bir şey izlerken veya bir şeye odaklanmam zaman gerekirken telefonumu koyuyorum kenara, elime örgümü alıyorum ve hani o şeye bakıyorum, o şeyi izliyorum, o şeyi okuyorum. O kadar iyi oluyor ki hani ne telefona dikkatim dağılıyor, ne çevreye başka bir şey dikkatim dağılıyor. Ve hani gerçekten zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz örgü örerken. Yani gerçekten çok iyi bir aktivite. Çok soran oluyor bu konuyu. Sadece atkı ve şal, battaniye tarzı şeyler mi örüyorsun? Evet, sadece, sadece onları örüyorum. Çünkü tığla da örgü yapabilmeme rağmen tığ becerilerim bu kadar iyi değil ve benim alerjilerim var. Bir tek bu tür kadife yüne ve baby Bebek yününe alerjim yok. O yüzden zaten bu da sentetik yün. O yüzden hani öteki şeylerle tığla yapmak veyahut da başka şeyler yapmak mümkün olmadığı için, hani bunlardan pek mümkün olmadığı için diğer şeyler öremiyorum. Zaten de hani o kadar da bilmiyorum. Hani bu türler, bu yani biliyorum da bunlarda daha iyiyim, daha profesyonelleştim ve hani profesyonel olmadığım bir alana da girmek istemiyorum. Hani risk almak istemiyorum çünkü hani ince ve önemli bir şey. <clears throat> Dediğim gibi. Siparişlerden bahsedeyim. Siparişler 7 gün içerisinde hazırlanıyor. Tabii bu şal değilse. Şalın bir ay süresi var. Yani eğer özel bir şey de yapacaksanız şalı bir ay öncesinden söylemeniz gerekiyor. Atkı ve şallarda bir klasik ebat var. İşte kaçar top yün kullandığıma göre ve onun fiyatlandırması var. Bundan fazla isterseniz bunun fiyatlandırması ayrı oluyor. Ama hani minimum standart kadar örüyorum. Hani standarttan daha az örmüyorum. İşte zaten hani bu da hatta minimum o kadar oluyor. Hani standart ancak yetiyor. Hani ancak sizi sarabilecek ebatta oluyor. İşte öyle aslında, hani gerçekten iyi bir aktivite. Şu anda tuvalde iyi gidiyorum. Hani tuval siparişlerim falan da tıkırında gidiyor. Şeye geçmeyi düşünüyorum. Hani tuval vesaire yaparken video çekmeye çalışmaya geçeceğim. Ama bu bir tık aşırı uğraştırıcı oluyor. Çünkü tripod gerekli oluyor. Ben de güzel bir tripod bulamadım. Güzel bir tripod bulunca, güzel bir tripod alınca kendime resim videosu çekeceğim ki muhtemelen hani şu anda komitem var. Ders çalışıyorum ki sürekli ders çalışırken video koyacağım. Study with me videoları. Bu da motivasyona yarayacağını düşünüyorum ki ayrıca benim için de bir taşla iki kuş oluyor. Hemen hem içeriğim çıkmış oluyor hem de ders çalışmış oluyorum. Win-win oluyor. Ondan sonra <laughs> dediğim gibi sömestrda o resim videolarını koymaya çalışacağım daha çok veya örgü videolarını daha fazla arttırmaya çalışacağım. Öyle. Yani biraz küçük işletmemden nasıl başladığımdan bahsettim. Biraz da nasıl işlediğinden, sürecini bahsettim. Kargo fiyata ek olarak hani bir ürünlerin fiyatı var, bir de onun üzerine kargo fiyatı ekleniyor. Kargoyu ben ödeyip hani nasıl desem oradan ürünün fiyatı ayrı, kargo fiyatını ayrı alıp kargoyu ödeyip öyle kargoluyorum. Çünkü öbür türlü olunca hani kargo siz ödemeli olunca çok aşırı pahalı oluyor. Benim de annemin anlaşması var kargoyla. O yüzden hani daha uygun fiyatlı kargolamış oluyorum. Bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve sorularınız varsa sormayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bu da Damla'nın atkısı. Bu da bu videoda Damla'ya hediye olmuş olsun. Görüşürüz. Teşekkür ederim Damla.